Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mirza'nın doğum günü hediyesini açacağız. Nerede bunun açılışı? Buradaymış.
Açıp gelelim.
Arkadaşlar açtık.
Böyle. Bakın gel.
Bakın arkadaşlar.
Açıyoruz.
Mirza'nın tepkisi nasıl acaba?
Bakın bir şeyler.
Bakalım.
Bunları bir çıkartsak olur. Ve
Bak arkadaşlar, böyle bir araba çıktı.
böyle şeyler çıktı yapmak için. Böyle buradan bakıp yapacağız şimdi bunları. Ve Mirza çok mutlu oldu. <laughs> Burada asansör var.
Şunu.
Şu an yapmaya başladık. <laughs> Yapabilirsek. Bu arada böyle bir araba çıktı, gösterememiştik. <laughs>
Arkadaşlar bu nereden?
Çok karışık.
Hani şu şuraya galiba, değil mi?
Dur, daha dur sırayla. Şimdi 2 değil, 3 tane takıyormuşuz.
Yapıyoruz.
EF'yi takıyormuşuz.
Bu mu?
Bu şekilde şu an.
Efe bu. Arkadaşlar delireceğim. Burayı taktık zaten. Tak.
Açıyor.
Açıkmış.
Herkes bekliyor. <laughs> Şimdi böyle bitti ve birkaç tane aksesuarları var, onları takacağız.
6.
Mirza götürdü şu an.
Ay bu nereden?
Bu arada böyle bir şey de çıkmış böyle.
Şey yaptığımız bir şey var.
Bunu nasıl çıkaracağız şimdi?
Şunu ters takmışız. Böyle kaldı. Şu an yeniden yapıyoruz çünkü şunu ters takmışız.
Arkadaşlar 40 yıllık kızım böyle şeye uğramadım.
Nasıl çıkaracağız?
<laughs>
Ben kamerana
Yani yapıyoruz.
da
Şimdi yaptık. Buraya yeniden takacağız.
yapamadım. Evet.
Şimdi yeniden taktık.
Şurayı tak.
Mirza yerleştirmeye başladı.
Buraya.
Böyle.
Hot Wheels.
No, Mira'yı çek dedi.
Arkadaşlar bitmek üzere. Benzinlik bir de şu kaldı.
Ay çok güzel oldu.
Bu ne? Nerede? Arkadaşlar
Şimdi böyle asansöre taktık.
Yo, tersi olmuyor, tam böyle.
az bir şey kaldı.
Böyle asansör de var.
3 parça.
Takamadım. Ay.
Hani 3 tane parça kaldı.
Şu <laughs> tek elimle oynatamıyorum ama böyle.
Sıkın dişinizi.
Ne var orada bakayım?
Şu an böyle. Şimdi Mirza'nın arabalarını götüreceğim garaja. O yüzden topluyorum. Böyle.
Oh, oha.
Şimdi bitti galiba.
Arkadaşlar oha.
Şimdi bunları yerleştirebiliriz ya da oynayabiliriz. Bitti.
Oynayacağım.
Bekle bakayım.
İzle.
Çekilin bir gösterelim.
Hot Wheels.
Böyle. Çok güzel bence.
Ama şuradan gitmesi gerekiyordu.
Oradan da buradan da gidebiliyor, buradan da gidebiliyor. Şimdi bitti bu kadar.
Hot Wheels.
Bir dahaki videoda görüşürüz de.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.